Herkese merhaba. Bu videomuzda ikinci sınıflar için in, on, under konusunu anlatacağım. Değişik resimler çizdim. Sizin için eğlenceli resimler çizdim ve bir çalışma kağıdı hazırladım. Şimdi bu çalışma kağıdı üzerinden konuyu sizlere anlatacağım. Eğer isterseniz siz de bu çalışma kağıdına ulaşabilirsiniz. Bilgece İngilizce nokta net internet sitesine girerseniz benim hazırladığım diğer çalışma kağıtlarını görebilirsiniz. Şimdi konumuza başlayalım. İngilizce'de nesnelerin yerini belirtirken kullandığımız kelimeler bunlar. In, on, under. In, on, under. Kelimelerimize bakalım. Cat, cat, kedi. Box, box, kutu. In, in, içinde. On, on, üstünde. Under, under, altında. Şimdi benden sonra tekrarlayın. Cat, box, in, on, under. Okay. Şimdi sorularımıza bakalım. Where is the cat? Where is the cat? Kedi nerede? İngilizce'de bir şeyin yerini öğrenmek istersek where diye sorarız. Where nerede demektir. Where is the cat? Kedi nerede? Bakalım birinci resmimize. Sorumuz Where is the cat? Where is the cat? Kedi nerede? Hemen yukarıdaki resimlere bakıyoruz. In, on, under. Öyleyse in kullanacağız cevabımızda. Where is the cat? The cat is in the box. The cat is in the box. Okay. Bunu buraya sürükleyelim. Sorumuz Where is the cat? Where is the cat? The cat is in the box. The cat is in the box. Okay. Geçiyoruz diğer resmimize. Where is the cat? Where is the cat? Resimlere bakalım. In, on, under. In, on, under. On, on. Okay. Where is the cat? The cat is on the box. The cat is on the box. Yes.
Okay. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is on the box. Kedi kutunun üzerindedir. Diğer sorumuz. Where is the cat? Where is the cat? In, on, under. In, on, under. Under. Okay. The cat is under the box. The cat is under the box. Where is the cat? The cat is under the box. Yes. Şimdi diğer taraftaki sorularımıza bakalım. Where is the dog? Where is the dog? Köpek nerede? Where is the dog? Resimlerimize bakalım. Hmm. Where is the dog? The dog is in, on, under. Öyleyse the dog is on, on. The dog is on the box. Okay. The dog is on the box. Köpek kutunun üzerindedir. The dog is on the box. Yes. Diğer sorumuz. Where is the dog? Where is the dog? In, on, under. In, on, under. Under. Yes. Under. Altında. Under. The dog is. Hemen cevaba gidelim. The dog is under the box. The dog is under the box. Okay. Where is the dog? Köpek nerede? The dog is under the box. The dog is under the box. Yes. Diğer sorumuz. Where is the dog? Where is the dog? Köpek nerede? In, on, under. In. Yes. In. İçinde. In. Where is the dog? The dog is in the box. Yes. The dog is in the box. Box kutu demek biliyorsunuz. In the box kutunun içinde. The dog is in the box. Where is the dog? The dog is in the box. Evet. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Bu çalışma kağıdına ulaşmak isterseniz bilgece ingilizce nokta net internet sitesine gidebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.